Merhaba arkadaşlar. Bugün Adana'nın vazgeçilmez kültürü olan salça yapılışını size göstereceğim. Kayınbabamlardayım şu an. Çok farklı bir şey olacağını düşünüyorum. Ben ilk defa göreceğim. Bakalım nasıl olacak. Anne sence nasıl olacak?
Baba, ye, yavaş yavaş yedi.
Hadi arkadaşlar videoya geçiyoruz.
Baba, vay hadi hadi hadi.
Anne. Şimdi ayıklama aşamasına geçtik. Nasıl ayıklıyoruz? Sadece şu tepesini kesmeyi öğrendim. Şimdi devam ediyoruz bu şekilde. Önce buraya atıyoruz. Sonra bunlar yıkanacak. Daha sonra çekme makinesine girecek. İlk defa böyle şeyler yapıyorum ama şu an kendimi böyle eskilerde hissediyorum. Çok hoşuma gitti. Annem de yapıyor. Bir annemin yapışını çeker misin? Anne yap bakayım bir tane.
Ellerine sağlık.
<laughs> Ama annem tabii tepelerini koparamıyor. Biz bunları böyle koparacağız.
Yarısı kaldı orada.
<laughs> Evet, Sultan hem çay keyfi yapıyor hem biber. <laughs> Ellerin yandı mı?
Yok.
Bizim niye elimiz yandı da seninki yanmıyor? Allah seni koruyor herhalde.
Abi Allah.
Arkadaşlar hepsinin bu kadar sapı çıktı. Bakın şuna bakın. Annem daha çalışmıyor, pes etti.
<laughs>
<laughs> Yıkama aşamasına geçtik.
Kaynana.
Kaynana sensin.
Yıka yine yıka.
Sen de yardım etmiyorsun.
O değil mi yıka? Baba.
Arkadaşlar bu şekilde yıkanacak. Ondan sonra makineye girmeye hazır hale gelecek. İklim, evlenince de yapacak mısın bunları?
Ya. Hayır.
<laughs> Hayır mı? Anne hayır diyor bu.
Anne yapacak, o yiyecek.
<laughs>
Ya böyle yat ya.
Yatacağız biz diyor bak. <laughs> Kayınvalidenin gözüne girme çabaları bunlar. Tabii. Bu şekilde yıkanıyor, tertemiz oluyor. Sonra en son az önce de söylediğim gibi makineye girecek. En çok merak ettiğim makine. Siz de makine videosu için takipte kalmaya devam edin. Evet arkadaşlar, şimdi salçayı en üste çekmek için hortumu yukarı alıyorum bak. Bu ben geldiği kadar çekeyim mi? Şu an bayağı geliyor. Muşamba nerede iklim? Ha şurada. Anne şu an geldi muşambaya. Biz bu işin piriyiz. Yıllardır Adanalı gibiyim. Görüyorsunuz bak.
Çok atacaksın şimdi.
Görüyorsun. <laughs>
Sen hayatında salça mı yaptın?
Ben hayatımda salça mı yaptım?
Yapmadın.
Oğlum ben İsveç'e salça ihraç ettim.
Ya senin İsveç'te ne işin var?
Yıllardır, yıllardır. <laughs> Geliyor. Arkadaşlar olay bu. Tabi. Bunun rengi anne kırmızı mı olacak zamanla? Ha, arkadaşlar gördüğünüz gibi bu öyle üç harfli marketlerde yediğinize benzemez ha.
Buna kadar kendi de yiyordu.
Biz burada <laughs> salçanın pirini yapıyoruz biz burada. He, alnımın terini akıtacağım içine daha. Yok, ha olmaz. <laughs> Şimdi arkadaşlar tuzlamasını yapıyoruz. Şimdi kayınvalidem üstü başı şey olduğu için onu fazla görmüyor. Nazar değmesin kayınvalideme benim pek yani. <laughs> Tuzlamasından sonra da birazdan üstünü örteceğiz. Çok güzel bir şekilde kışın yiyeceğiz arkadaşlar. Kışın. Hadi. Arkadaşlar şimdi tüllerini kapattık. Hepsini bitirdik. 10 numara salça oldu. Ben normalde <laughs> böyle bir şeyi hayatımda görmedim ama burada artık bizim de kültürümüz böyle yani. Yapacak bir şey yok. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.